Günaydın beyefendi.
Günaydın, merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum, sizi sormalı.
İyiyim, teşekkür ederim. Hazır mısınız?
Evet, hazırız, başlayabiliriz.
Eğer bir insan hayal gücünün sınırlarını ışık hızında aşabilseydi ne olurdu?
Süper kahraman olurdu, ne olacak?
Ufak bir espriyle. Ee, bence daha farklı şeyler olabilirdi. Yani en azından kendi üretimlerimizi, e, kendi ticaret yollarımızı daha fazla aydınlatıp daha fazla genişletebilirdik. Bu da bize İpek yolu sunardı. Mutlu olurduk. Fakat maalesef gerçek dünyada böyle şeyler olmuyor. Onun için herkese iyi günler diliyorum.
Teşekkür ederim. Rahatsız ettiysem kusura bakmayın. Merhaba beyefendi.
Merhaba kardeşim. Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim Allah'a şükür. Sen nasılsın?
Hazır mısın abi röportaja?
Tabii ki.
Bir insan hayal gücünün sınırlarını ışık hızında aşabilseydi ne olurdu?
Ben uçardım herhalde.
Uçardınız.
Evet.
Uçmayı seviyor musunuz abi?
Tabii ki.
Teşekkür ederim. Rahatsız ettiysem kusura bakmayın.
E, estağfurullah. Görevimiz, teşekkürler.
Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Merhaba beyefendi.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyiz Allah'a şükür. Siz nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Hazır mısınız?
Hazırız.
Bir insan hayal gücünün sınırlarını ışık hızında aşabilseydi ne olurdu?
Neler olabilirdi? Ee, gerçi gerçekleştirmesi her zamanki gibi zaman alır ama e, düşünce yapısı daha farklılaşırdı. Yani e, bu şey olabilir mesela. E, yüz, beyninin yüzde yüzünü kullanabilme yetisine sahip olması lazım ki e, aynı anda birden fazla hayal kurabilmesi için yani. Hayal dediğimiz şey e, gerçekleştiremeyeceğimiz şeylerden ibarettir zaten. Hani gerçekleştirmek için uğraşırsak bu bizim e, emeğimiz olur gibi söyleyebilirim yani.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Rahatsız ettiysem kusura bakmayın.
Yok yok estağfurullah.
Merhaba beyefendi.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun, teşekkür ederim.
Hazır mısınız?
Hazırım.
Bir insan hayal gücünün sınırlarını ışık hızında aşabilseydi ne olurdu?
Ee, bir insan hayallerini ışık hızında açabilseydi sınırlarını.
Hayal gücünün sınırlarını ışık hızında aşabilseydi ne olurdu?
Bir insan ee, açabilseydi yani farklı yetenekleri olduğunu düşünüyorum. Yani ee, galaksilerden evrenlere kadar her şeyi düşünürdü. Bence hmm, yani insan bünyesi kaldırmaz. Kaldırsaydı ee, mesela nasıl diyeyim yani çok farklı. Hani e, şey olmadığı için yani insan bunu mesela yaşayamadığı için, çünkü insan mesela bir şeyi tattığı zaman onun tadını bilir. Tatmadığı zaman onun tadını bilemez. Ben sana Afrika'daki şu flankes bir ağaçtaki meyveyi sorsam sen onun tadını bilemezsin. Yani bu da böyle bir şey. Bu sorunun cevabı da bence yani e, verilemez diye düşünüyorum.
Teşekkür ederim. Rahatsız ettiysem kusura bakmayın.
Sağ olun.
Sağ olasın.
Merhaba beyefendi.
Merhaba.
Nasılsın?
Teşekkürler siz.
İyiyim, teşekkür ederim. Hazır mısınız?
Hazırım.
Bir insan hayal gücünün sınırlarını ışık hızında aşabilseydi ne olurdu?
Bir insan hayal gücünün sınırlarını eğer ışık hızında açarsa bunu nesnel bir yargıya dayanarak mı cevaplayayım, öznel mi?
Siz kendiniz biliyorsunuz.
Tabii ki eğer öznel bir yargıya dayanarak nesnele gidecek olursak insan sınırlarını aş, e, sınırı kendine ne hedef koyduysa, ne sınır koyduysa, ne hayal koyduysa, ne düşlediyse oraya hemen giderdi. Orada bir yaşardı, ışınlanmada diyebiliriz.
Işınlanma gibi.
Işınlanmadan ziyade daha önce bir film vardı, izlemişsinizdir Hollywood sinema, sinemasında. iki bin yirmiye gidiyorlardı seksen dörtten. O filmde mesela geleceğe dönüş yapıyorlardı. Geleceğe gidiyordu, beğenmiyordu, geri dönüyordu. Gelecek geçmişte ne hata yaptıysa gelecekte o yansıyordu. Ondan sonra geçmişte o hatayı düzeltip gelecekte yaşamaya devam ediyordu. Bence tam olarak eğer ışık hızıyla hayal gücünün sınırlarını zorlasaydık bu olurdu. Geleceğe git, geçmişte yaptığımız hataların gelecekte neye mal olduğunu görür, analiz eder, izlerdik. Ardından geçmişe geri dönerdik.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Rahatsız ettiysem kusura bakmayın.
Kusur ne demek, iyi günler.